Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuğkan, umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandır sosyal medyada yazılıp çizilen bir olayı konuşacağız. Oha diyorum ekibinden, daha doğrusu MediaKraft ekibinden Şeyma ve Kemal'in arasında bir şeyler mi var? Kemal ve Şeyma sevgililer mi? Ya da Kemal ve Şeyma'nın sevgili olduğunu takipçilerine düşündüren şey ne? Bugün bu olayları konuşacağız. Gerçekten ilginç ve keyifli bir video olacak. Fakat videoya geçmeden önce eğer bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdi hızlı bir şekilde videomuza geçelim efendim. Kemal de Şeyma da MediaKraft ekibine sonradan dahil olan isimler. Alper Rende'nin MediaKraft ekibinden ayrılmasından sonra MediaKraft ekibine yakışıklı, videoya yakışacak, videolara ayak uyduracak birisi lazımdı ve MediaKraft ekibine Kemal dahil oldu. Daha sonrasında ekipten kızların ayrılmasıyla ya da artık videolara çıkmamasından sonra bir videolara ayak uyduracak, o ekibe ayak uyduracak bir kız ya da bir kadına ihtiyaç vardı. O da Şeyma oldu. Şeyma ve Kemal kısa zaman içerisinde MediaKraft ekibine ayak uydurdular. Aynı zamanda MediaKraft takipçileri tarafından da sevilen isimler haline geldiler. Zaman geçtikçe videoların içerisinde Kemal ve Şeyma'nın birbirlerine karşı olan tavırları, diyalogları fazlasıyla dikkat çekti. Haliyle Başkan ve Melih evli oldukları için ve grubun en genç iki ismi Kemal ve Şeyma olduğu için, en azından kamera karşısındaki en genç isimler onlar olduğu için ve seyirciler onları izlediği için Kemal ve Şeyma'nın arasında bir şeyler olduğu düşünüldü. Kemal ve Şeyma'nın videonun içerisinde birbirlerine karşı bakışları, tavırları, diyalogları takipçiler tarafından fazlasıyla dikkat çekti ve MediaKraft videolarının yorumlarında Kemal ve Şeyma'nın sevgili olduklarını ya da birbirlerinden hoşlandıklarını öne süren yorumlarda fazlasıyla öne çıkmaya başladı. Videonun içerisinde Kemal'in Şeyma'ya ayran söylemesi bile MediaKraft takipçileri tarafından Kemal ve Şeyma'nın birbirlerinden hoşlandıkları, sevgili olduklarını, eğer sevgili olmasalar ya da birbirlerinden hoşlanmasalar Kemal durduk yere ona ayran söylemez. Çünkü videonun bir konsepti var ve ayran söylememeniz gerekiyor. O ne seçtiyse o, ama Kemal Şeyma'ya ekstra bir ayran söylediği için boğazından rahat geçsin diye Kemal'in Şeyma'dan hoşlandığı, Şeyma'nın Kemal'den hoşlandığı düşünülüyordu. Tabi bunların düşünülmesinin başında aslında Başkan ve Melih'in muzur tavırları, şakacı tavırları da var aslında. Son zamanlarda Şeyma ve Kemal birbiriyle sevgili, onlar birbirlerinden hoşlanıyorlar yorumları fazlasıyla arttığı için bugün kesin bir şekilde bu konuya nokta koymak ya da açıklık getirmek istedim. Arkadaşlar, Şeyma Keten'in çok uzun zamandır mutlu giden bir ilişkisi var. Bu yüzden de Kemal'le birlikte bir ilişkinin içerisinde olmaları ya da birbirlerinden hoşlanmaları imkansız. Ya bizi yeme, biz Şeyma'nın sevgilisini hiç görmedik, öyle bir şey yok ya diyebilirsiniz. Şeyma Keten de bu durumu Instagram'da yapmış olduğu soru cevap etkinliğinde ben kameralar karşısında yer almayı seviyorum, erkek arkadaşım, sevgilim daha sakin, kameralardan uzak bir hayat tercih ediyor diyerek yanıtlamıştı. Yani Kemal ve Şeyma sevgililer mi, birbirlerinden hoşlanıyorlar mı sorusunun cevabı Şeyma Keten'in sevgilisinin olmasından dolayı Kemal Özkayahan'la birlikte sevgili olmadığını rahatlıkla açıklıyor zaten. Videoların içerisinde bazen bir bakış, mizah amaçlı ya da videoya, kameraya oynama amaçlı yapılan şeyler takipçiler tarafından yanlış anlaşılabiliyor. Bu durumda gayet normal bir şey.
Birçok kişi, birçok MediaKraft takipçisi ya da birçok Kemal ve Şeyma'yı birbirine yakıştıran insan hayal kırıklığına uğramış olabilir ama durum bu şekilde. Kemal ve Şeyma çok iyi arkadaşlar, çok iyi anlaşan arkadaşlar. Sizce Kemal ve Şeyma videoların içerisinde neden bu kadar fazla yakıştırıldılar ve takipçileri tarafından neden bu kadar fazla sevgili oldukları düşünüldü? Fikirlerinizi fazlasıyla merak ediyorum. Fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum. Ben de yorumlarda olacağım arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Eğer bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olmayı ve lütfen video like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek de hoşçakalın efendim. Bay bay, sağlıcakla kalın. Öpüldünüz efendim. Bay bay.